Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar çok güzel bir ülke varmış. Ülkeyi yöneten kral ve kraliçe çok iyi kalpli insanlarmış. Bir de dünya güzeli kızları varmış. Adı Pamuk Prenses'miş. Kraliçe bir gün çok hastalanmış ve kral ne kadar uğraştıysa da kraliçeyi kurtaramamış. Aradan yıllar geçmiş ve kral tekrar evlenmiş. İkinci eşi çok güzel ama kötü kalpli biriymiş. Kraliçenin tek düşündüğü şey güzelliğiymiş. Her gün sihirli aynasının karşısına geçip "Ayna ayna söyle bana, benden güzel var mı bu dünyada?" diye sorarmış. "Hayır kraliçem, bence en güzeli sizsiniz" diye cevap verirmiş ayna. Tüm bunlar olup biterken Pamuk Prenses büyümüş ve daha da güzelleşmiş. Pamuk Prenses'in kalbi kendisinden de güzelmiş. Bir gün kral ülke dışına uzun bir seyahate çıkmış. Bu sırada kötü kalpli kraliçe ve Pamuk Prenses birlikte sarayda kalmışlar. Kraliçe ertesi sabah yine aynasının karşısına geçip "Ayna ayna söyle bana, benden güzel var mı bu dünyada?" diye sormuş. Ayna artık bu sorulardan çok sıkılmış. Zaten bir süredir kraliçeyi oyalayıp duruyormuş. Çünkü zaten herkesin güzelliği kendine göreymiş. Ama bu sefer dayanamamış ve ee, şey, ay bilemedim. Evet kraliçem, bence Pamuk Prenses de çok güzel. Hatta belki de sizden daha güzel deyivermiş. Bunu duyan kraliçe çok sinirlenmiş ve eline aldığı bir vazoyu aynaya fırlatarak aynayı paramparça etmiş. Neyse ki ayna sihirli olduğu için birkaç dakika içinde kırık parçalar birleşerek eski haline dönmüş. Bir yandan da ayna söyleniyormuş. En güzel diye bir şey yok ki. Herkes kendine göre ayrı güzel. Bu kraliçe de çok takıntılı canım. Kraliçe ise Pamuk Prenses'ten kurtulmak için sinsi bir plan yapmış. Saray görevlilerinden biri olan avcıyı yanına çağırmış ve Pamuk Prenses'i ormana götürüp öldürmesini istemiş. Avcı aslında iyi biriymiş ve Pamuk Prenses'i de çok severmiş. Onu bir bahaneyle ormana götürmüş ama ona zarar vermemiş. Olanları ona anlatıp kaçmasını söylemiş. Saraya dönünce de Pamuk Prenses'in artık yaşamadığını söylemiş kraliçeye. O sırada ormanda tek başına dolaşan Pamuk Prenses bir yandan ağlıyor, bir yandan da kalacak bir yer arıyormuş.
Tam vazgeçtiği sırada ağaçların arasında bir kulübe görmüş. Hızlıca yürüyerek kapısında durmuş ve zile basmış. Ama kimse açmamış kapıyı. Kulübenin etrafında şöyle bir dolanmış ve perdesi açık olan bir pencereden içeri bakmış. Bir de ne görsün? Kulübenin içinde yedi küçük yatak, yedi küçük masa, yedi küçük tabak, yedi küçük terlik. Her gördüğünden yedi tane ve küçük olmasına çok şaşırmış. Aslında uyuyup dinlenmeye ve biraz da yemek yemeye ihtiyacı varmış. Ama başkasının evine izinsiz girmenin doğru olmadığını bildiği için kulübenin yanındaki ağacın altında oturarak beklemeye başlamış. Bir saat sonra evin yakınlarından bir takım sesler gelmeye başlamış. Bu sesler evin sahibi olan yedi tane cüceye aitmiş. Ormana çalışmaya giden yedi cüceler geri dönüyorlarmış. Kulübelerine ulaştıklarında ağacın altında uyuyakalmış Pamuk Prenses'i görmüşler. İçlerinden en akıllı olanı Bilgin, bu kadar yorgun olmasına rağmen evimize izinsiz girmediği için ben bu kızın kötü birisi olduğunu düşünmüyorum demiş. Sonunda Pamuk Prenses uyanmış ve başına gelenleri cücelere anlatmaya başlamış. Yedi cüceler Pamuk Prenses'in haline çok üzülmüş ve istediği kadar onlarla kalabileceğini söylemişler. Pamuk Prenses tekliflerine çok sevinmiş ama karşılığında geçici bir süre olsa da ev işlerine yardımcı olabileceğini söyleyince aralarında bir anlaşma yaparak birlikte yaşamaya başlamışlar. Bu sırada sarayda kraliçe aynasının karşısına geçip her zamanki sorusunu sormuş. Ayna ayna söyle bana, benden güzel var mı bu dünyada demiş. Ayna bir önceki sefer kraliçe kendisine vazo fırlattığı için kraliçeye çok bozukmuş. Kraliçeyi sinirlendirmek için "Kraliçem, Pamuk Prenses hala yaşıyor ve o sizden daha güzel" diye cevap vermiş. Halbuki gerçek düşüncesi bu değilmiş. İkisinin de çok güzel olduğunu ama kimsenin diğerinden üstün olmadığını düşünüyormuş. Ama ne yapalım? Ayna sinirlenmiş ve kendince kraliçeden bu şekilde intikam almış. Kraliçe böylece Pamuk Prenses'in yaşadığını öğrenmiş ve hain bir plan yaparak yedi cücelerin evine doğru yola çıkmış. Planına göre kılık değiştirip yaşlı bir elma satıcısı olmuş. Yedi cüceler evden çıkınca çok güzel görünen ama zehirli olan elmaları sepete koyup Pamuk Prenses'in kapısını çalmış.
Elmayı çok seven ve yaşlı insanlara her zaman yardım eden iyi kalpli prenses kapıyı çalan kraliçeyi eve almamış. Kusura bakmayın, niyetiniz iyi olabilir ama ben yabancıları bu eve alamam. Ev sahiplerinin gelmesini beklemelisiniz demiş. Kraliçe bu duruma çok bozulmuş. Pencereden Pamuk Prenses'e elmalarından uzatmış. Beni içeri almıyorsan bari elmalarımdan ye güzel kız demiş. Pencereden uzanan eli görünce Pamuk Prenses çok şaşırmış. Kötü kalpli kraliçe yaşlı kadın kılığına girerken yüzüğünü çıkarmayı unutmuş. Pamuk Prenses bu kadının kötü kalpli kraliçe olduğunu hemen anlamış. Ama oyunu bozmak da istememiş. Hiç anlamamış gibi çok teşekkür ederim, tabii ki yerim diyerek elmayı almış. Ben gidip bu elmayı mutfakta yıkarken size de güzel bir bitki çayı hazırlarım demiş ve kraliçe için koca bir bardak uyku çayı hazırlamış. Kraliçenin verdiği elmayı bir torbaya koymuş ve onu dolaba saklamış. Mutfaktan başka bir elmayı alarak pencere kenarına gelmiş. Kötü kalpli kraliçe uyku çayını yudumlarken Pamuk Prenses de mutfaktan getirdiği elmayı yemeye başlamış. Prensesin zehirlenip bayılmasını heyecanla bekleyen kraliçe uyku çayının etkisiyle olduğu yerde derin bir uykuya dalmış. Pamuk Prenses hemen içeriden ip getirmiş ve kraliçeyi bir güzel ağaca bağlamış. Yedi cüceler eve gelince olan biteni onlara tek tek anlatmış. Yedi cüceler prensese destek olmuşlar ve güzel bir plan yapmışlar. Kraliçeyi ve onun kötülüğünün kanıtı olan elmayı yanlarına alıp hep birlikte sarayın yolunu tutmuşlar. Akşam saraya ulaştıklarında kralın da uzun gezisinden döndüğünü görmüşler ve buna çok sevinmişler. Böylece her şey açıklığa kavuşmuş. Pamuk Prenses'i seven avcı da sihirli aynada şahitlik etmiş. Kötü kalpli kraliçe zindana atılmış. Yedi cüceler kulübelerine içleri rahat bir şekilde dönmüşler. Pamuk Prenses'le çok güzel arkadaş olmuşlar ve sık sık birbirlerini ziyaret etmişler. Pamuk Prenses ise başına gelen tüm bu kötü olaylardan kurtulduğu için kendini çok şanslı ve mutlu hissediyormuş. Avcının iyi kalbi, yedi cücelerin yardımseverliği ve Pamuk Prenses'in kraliçe karşısında kurduğu zekice plan sayesinde kurtulup sarayına güzelce geri dönebilmiş. Kral babası da artık Pamuk Prenses'i hiç yalnız bırakmamaya karar vermiş. Böylece baba kız birlikte dünyanın çeşitli ülkelerine seyahat edip yeni şeyler öğrenirken Pamuk Prenses çok okumayı ve kendini geliştirmeyi hiç ihmal etmemiş. Ve ne zaman etrafında yardıma ihtiyacı olan biri varsa elini uzatmış. Çünkü zor durumda kaldığında kendisine uzatılan yedi eli hiçbir zaman unutmamış.